Bakın lan neredeyiz biz?
Arkadaşlar merhabalar. Spontane bir gelişme oldu. Şu an Yalova'dayız. <laughs> İlk defa geliyoruz. Nereye gideceğimizi biz de bilmiyoruz. Şu an sadece dolaşıyoruz.
Там еще закрыто все.
Her şey kapalıymış. Luna Park kapalı. Biz doğru şuraya doğru ilerliyoruz. Luna Park var ileride.
Galiba sahili arıyoruz.
Şu an kapalı gibi duruyor. Neyse. Yürüyoruz. Şöyle bir yere geldik. Burada yürüme yolu var. Sahil, oturma alanları. Bir sürü balıkçı yeri var. Gidiyoruz. Dolaşıyoruz sadece. Şu an kalabalık değil. Şu an boş, sıcaklıktan dolayı muhtemelen.
Sabah.
Ne sabah ya? Saat 1 neredeyse.
Да нет, они сняли.
Yalova terminali. Sodalarımızı aldık ve buraya oturduk. Veranda gibi bir şey var burada. Öyle bayağı ferah. Rüzgar esiyor. Biz Melis'le buraya oturduk. Böyle bir yürüyüş yoluna çıktık. Heykeller var. Melis, hadi heykelin yanına dur. Hadi fotoğraf. Tamam.
Şimdi
Bad
köprüye doğru gidiyoruz.
Godesberg Parkı'na geldik. Ne diyorsun?
Köprüye doğru gidiyoruz.
Bir tane köprü gördük videoda şimdi. Oraya gidiyoruz. Böyle bir anıt var. Ama hiçbir şey yazmıyor.
Köprü tam orada.
Köprü tam orada. Köprü görüyoruz bu arada. Orada. Geldik. Köprüye geldik. Ali Şemsettin Köprüsü.
Так, аккуратно.
Burada köşede balık ekmek satılıyor.
О, глянь, там пляж или что там? Песочек.
Wow, çok güzel.
Çok güzel işte.
Acaba balık var mı?
Acaba balık var mı?
Да куда можно аж пойти, обойти или что это такое?
Можно погулять.
Можно походить?
Wow.
Вообще бесплатно, да? В воскресенье у нас нету зонтика. На чем полежать?
Plaja geldik.
Еще и бесплатно, еще и в да?
<laughs>
Ладно, я обиделась. В следующий раз в Ялову поедем.
Takıcılar Çarşısı. Смотрите, можно здесь что-то посмотреть как раз. Takıcılar Çarşısı var.
Может, там какой-то магнит.
Ama sonra oraya gideriz.
Sonra oraya gidiyoruz.
Что там зонтики есть?
Это как на Авше у нас такие зонтики были.
Оля какой-то, где на деньги, тарахтички такие.
Татушки. Вот он браслетики.
Браслетики есть, а магнита вообще нет.
Plaja geldik. Bakalım su nasıl. Sanırsam halk plajıymış. Şezlong falan yok. Herkes kendi sandalye ve oturacak yerlerle geliyor.
Я не упаду.
Да я не за то, что
Melis, hadi dene. Но не очень чистая. Нет.
Ну попробуй, холодный. И опять с микробами, да?
Да.
Это пока Вообще грязнючая.
Она не чистая.
Холодная,
Ama deniz temiz değil.
Не холодная?
Deniz anası var bir sürü.
Ну, в край нет, не холодная. Попробуй. Она тут мелкая, она идешь,
Зато здесь iki gün tane
Ты бы психовала.
Melis, beğendin mi?
Burayı beğendim ama çok deniz anası var.
Çok deniz anası var. Biraz pis geldi bana. Neyse. Gidiyoruz. Böyle bir yere geldik ama hiç insan yok neredeyse. Şu an sokakta dolaşıyoruz. Ana caddede. Böyle sadece dolaşıyoruz. Etrafımızda bir sürü kafe, restoran var. İşte oyun alanları. Birçok kişi bisikletle dolaşıyor. Güzel bir şey. Şimdi nereye gidiyoruz biz? Kent Müzesi'ne gidiyoruz.
Ben Çınarcı'dan çok
Orayı da görelim dedik. Şehrin hikayesi, şehrin tarihi vesaire. Çok fazla zamanımız yok. Birazcık daha dolaşıp Çınarcık'a geçeceğiz. Aslında kaldığımız yer Çınarcık. Orada tatile gitmiştik 2 günlüğüne. Oradan da İstanbul'a döneceğiz. Evet, bu şekilde. Kent Müzesi'ne geldik. Bakalım.
Сколько там вход? Никому не надо.
Tamam, bugün açıkmış. Evet. Müzeye girdik. <clears throat> Giriş ücretsizdir. Bilginiz olsun. İşte şehrin hikayesini anlatan bir müze. Üst kat bir de alt kat varmış. Tak.
Наверное, не столько интересно. Людей как это? Бесплатно приучают к тому, чтобы они хотя бы шли. Никто не идет.
Yalova uzun yıllar İzmit'e bağlıymış. Bağlıydı.
Старые, всякие книги, рекламы.
Kardeş şehirler. Bu. <clears throat> Biz bu parka gelmiştik, gitmiştik. Ondan bağlıymış. Yürüyen köşk.
Это мы не там, это здесь мы приезжали. Ты не помнишь? Корабль столетнего завода. Вот смотри, и дома, да? А вот это, что продается в анклаве, вот это все оно такие штучки, да?
Maket.
Смотри, мы вот там были сегодня и до.
Biz buradaydık. Geldiğimiz yer buradaydı. Bir yerde. <clears throat>
Peki
Şu an neredeyiz?
Да, Аня, мне soracaktım. Neredeyiz biz?
Yine buralardayız.
köprü nerede? Geçtiğimiz köprü.
Я не помню, какого
Eski paralar.
Özlem deprem anıtı varmış.
Угу,
Yalova depremi vardı da. Kaç dedi?
Вот он. Смотри, какие были мотара. Вот куплю тебе такую, будешь в школу такой ходить. Мотара.
Это у тебя сейчас Стэнли, а было вот так вот раньше.
Войну в основном. Да.
Я не знаю, что я сделала.
<laughs>
Все равно некрасиво и странные, и вообще. Вот это красиво, смотри, какая классная штука.
Это старинная, да, штука. Как он называется? Патефон?
Ты скажешь, это тоже немного.
Вот смотри, один дом пока.
Ну, если это будет в Стамбуле, ты скажешь мало, это ты скажешь мало. Откуда ты знаешь, что один дом? Может быть, это только один дом сфоткали.
Он, знаешь, такой жирный.
Bir alt kata iniyoruz.
Где они все обитают-то?
Yalova'daki fauna hayvan türleri bunlarmış.
Фестиваль ve etkinlikler. Тут Кызылджики.
А, это Россия? Нет, это что здесь посередине есть? А, Россия раньше где-то была.
СССР. Ой, что это там за дядя стоит?
Yemek kültürü.
Ну скажи, а.
Красный был флаг. А, и тетя сидит. Красный был, и плюс у него был еще серп и молот.
Ну, там еще баба сидит.
Milföylü Yalova kebabı.
Что за яйца?
Лондон. Ничего себе машинка.
Лондон здесь при чем?
Привезли, возможно.
А, ты раньше так баба не делала?
Наша не знаю.
Не знаю, наверное, вот так делала.
Видишь, каких раньше и людей таких поделали, они как уже старые, да? Вроде вот молодежи раньше и не было. А, это они ткали эти, да? Ковры или что это? Это она пряжу плела, а та ковры ткала.
Да, куда продвинулась.
Şöyle ipek halı ve el sanatları vardı. Böyle bir şey. Çok fazla teknikleri kullanarak halılar yaparlarmış eskiden.
Как он называется? Чечек?
Bu da tarım bölümü.
Да.
Что здесь
Мужчина тоже.
Что это такое? Когда шарик выбросил, его никто не брал.
Да ему даже волосы сделали.
Bunlar ne peki?
Да, нарисовал.
И бороду, да?
Бороду да, но вот здесь вот ему не сделали, мне кажется.
И шланг у них выпал. А как, по идее, от источника воды должен быть шланг.
Çiçek Yalova.
О, смотрите, какие черевички.
Bu da şeye benziyor. Sultanahmet'teki olan, Lale Festivali'ndeki olan şey, Lale halısı. Ona benziyor.
Чулан.
Bu sene yapılmıştır diye biliyorum.
Да, в таких там как всегда будет.
Bu da hamam. Termal kaplıcaları ve hamam kültürü. Baya merak ettik, bu şu termal ilçesi olarak geçiyormuş.
Вот термальный бассейн, да?
Araya gitsek güzel olurdu. Belki bir sonraki gidişimiz oraya alabilir.
А здесь посидеть можно?
Надеюсь.
Öyle. <clears throat> Burada gezimizi bitireceğiz.
А это что?
Arkadaşlar nereye geldik inanamazsınız. Oyun parkına geldik. Şimdi şuna dönen dolaba neyse ona bineceğiz.
Как по нему проходить?
Hadi binelim.
Почему такая ненадежная?
Melis как всегда. Teşekkür ediyoruz. Где его дети?
О, девочки.
У нас один круг или сколько?
О.
Мы не спросили.
Я не знаю.
Знаешь, видео одинаковый этот, да.
Туман, ну тяжелее меня.
Burada bindi, когда так едет? Он как-то медленно едет.
Почему такое?
Ой, а что тут там за кружочек веселенький?
Супер ячейки, супер ячейки написано.
Он все быстрее и быстрее кружится.
Evet, indik. Kişi başı 80 lira ödedik. Yani toplam 240 TL ödedik. 3 tur yapıyor. Hızlı geçti. Tabii çok yani korkutucu değildi. Yani yukarıdan görmek istedik.
Şimdi alışveriş merkezine gidiyoruz.
О, маленькая пошла вот туда.
Melis. <laughs> Melis 5-6 yaş küçük olsaydı buraya dayanamazdı. Neyse, şimdi en başta geldiğimizde görmüş olduğumuz AVM'ye gidiyoruz. Melis orayı görmek istiyor sanki, yani İstanbul'da AVM kalmamış da <laughs> Yalova'ya AVM'ye gelmedik. Gelmiştik. Neyse. AVM'ye gideceğiz. AVM'den sonra da işte
Поверь мне, пока ты была маленькая,
minibüse binip geri gidiyoruz.
я водила тебя.
Evet. Çınarcı'ya geldik. Çınarcı'ya biz geldik. Şimdi yemek yemeyi düşünüyoruz. Balık tarzında bir şey. Deniz usulleri, deniz usulleri mi neydi? Aa,
Сюда доезжает.
девочки, девочки.
Ничего.
Господи.
Дарина, он сюда доезжает? Ну что там стоит?
Да, я не знаю. Neyse, indik. İndik. 2 saat sonra vapurumuz kalkacak. Dondurma yemeyi düşünüyoruz binmeden önce.
О, девочка наша побежала, знакомая.
Öyle işte. Cinderella. Neyse. Bir oturalım, yemekleri yiyelim. Sonrasında bakarız. Melis, Yalova'yı beğendin mi? Yorumun nedir?
Güzel.
Araba geliyor. Bir daha gider misin oraya? No?
Çınarca'ya gidelim ama
Çınarcı'ya gidermiş ama Yalova'ya gidemezmiş. Yani Yalova'da pek bir şey bulamadık. İşte merkeze dolaştık. Bir de yürüyen köşke gidecektik. Uzak diye düşündük ama şeyle minibüsle geçerken onu gördük. Bilseydik giderdik ama neyse. Belki bir dahakine gideriz. Öyle Çınarcığımız da böyle. Burayı sevdik bu arada. Evet, biz yedik. Annemizle çorba yedik biz. Melis Hanım da Neymiş o? Karides güveci yiyor. Öyle. Şurada oturduk. Fiyatlar da bunlar. Evet. Melis, güzel mi? Tamam. Evet, yemek yedik. İda iskelesine geldik. Dondurma yer miyiz? Onu şu an düşünüyoruz. 35-40 dakikamız kaldı.
Tamam, давайте, есть, есть.
Yermişiz. Hadi bakalım.
Есть, есть как.
Dondurmayı da aldık. Ben Hindistan cevizli aldım. Annemiz çilekli. Melis kavunlu ile sade. Böyle birazdan gelecekmiş. Öyle. Evet. İstanbul'a ulaştık. Birazdan evde olacağız. Beğendik mi? O zaman herkese görüşürüz.